Evet arkadaşlar, şu son yaptığımız işleri göstereyim. Merdiven dairemizi boyattık. Demirini siyah, işte diğer tonlar burada. Merdivenlerimiz eski tip merdiven. Hani depremde yıkılabilir denilenlerden. Şimdi burası normal duvardı. İki bina arasında arsa bizimdi. Buraya bir tane düşeş geldi. Bir kapı bulduk. Normalde sordum demircine, hocam böyle bir kapı 3000 liraya falan mal olur dendi. Ben bunu 50 liraya aldım. İçinde demir profilleri var. Hurda profilleri. Şöyle bir ardiye yaptık. Ne kadar ıvır zıvır. Şu çuvallarda şeyimiz var, siz söyleyin. Odun yakacak grubu var. Merdiven de şudur. Burası annemizin bir noktada kileri. Turşuları murşularını koyuyor. Bunları da saksılık yapıyor. İki bina arasındaki boşluğumuz vardı. Şöyle işte bir taraftan 70 santim iniyor. Bir taraftan 1 metre civarı. Böyle bir ekstra alanımız oldu. Yani bizim ev bahçe vesaire sobalar olduğu için sen oraya ne koyarsın? Pazar arabanı koyarsın, çocukların bisikletini koyarsın. Sonra korsan taksi döneminde yoldan geçerken çöpün kenarına koymuşlardı. Atılmış cam tuğlalar vardı. Onları aldık. Deniz de merak ediyordu. Abi ne yaptın? Bir aydır uğraşıyorsun. Gelip görmek istiyorum diyordu. Kısmet olmadı. Bu hediyeyle Deniz'in için çekiyorum. Deniz de görmüş olsun. Güzel iş yaptık yani. Bir ay çalıştık ama bu da işin bir kademesi.